Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir'de bir açıklama yaptı açılışta. Dedi ki biz on dokuz yıldır bu ekonomi politikasının hazırlığını yapıyorduk dedi. Bu cümleyi bundan sonra çok konuşacağız gibi. Şu anlamda söylüyorum. Türkiye bir ekonomik bağımsızlık mı ilan ediyor dünyaya karşı? Direkt aklımıza gelen soru bu. Bununla başlamış olalım hocam.
Evet. Aslında deklare edildi resmen bütün dünyaya. Türkiye ekonomik bağımsızlığını ne pahasına olursa olsun diyerek deklare etti. Yani faturasını karşılamaya hazırız diyerek deklare etti. Aslında bundan önce de defalarca yapıldı ama anlamak istemeyenler vardı. Yapamayacağımıza inananlar vardı. İçten durdurulabileceğine inananlar vardı. İçteki bütün dinamikleri harekete geçirdiler ve şu ana kadar yapılması gereken her şeyi yaptılar ve başaramadılar. Şimdi son olay parayla oynuyorlar. Benim ilk sokak röportajından beri sürekli olarak vurguladığım bir şey var. Paranın sahipleri parayla oynuyorlar. Oynayacaklar, şimdi duracaklarını sakın beklemeyin dedim. Bu olayın iki bin yirmi üçe kadar da böyle dalgalanarak devam edeceğine kesin olarak inanın. Bunların ama hiçbirisinin Türkiye'yi hiçbir şekilde yıkmayacağına, engelleyemeyeceğine de inanın. Açıklaması nedir? Açıklaması şu: eğer biz o seviyede olmasaydık zaten bunların hiçbirisi olmazdı. Sa- evet, evet.
Yani sebep sonuç ilişkisinden bahsediyoruz.
Saldırının en büyüğü senin en fazla diklendiğin zamana denk geliyor. Ki bunun da tarihsel kodları var. Girdiğimiz takdirde onları da vereceğim.
Konuşacağız hocam. Peki bu ekonomik bağımsızlık ilanından kasıt ne? Sayın Cumhurbaşkanı aslında halka da bir çağrı yaptı. Hazırlıklı olun dedi sizin dediğiniz gibi. Arkamızda olun dedi. Hatta belki de bundan sonrasındaki günlere de bir işaret verdi değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi aslında olayı Merkez Bankası'ndan başladık. Bütün sıkıntı oradan başladı. Türk Devleti Merkez Bankası'ndaki hisselerini yüzde ellinin üzerine çıkarttı. Çok akıllı bir planlamaydı her şey ama bütün buna rağmen bunlar yeterli değildi. Niye? İçeride yerleşmiş olan yapı zaten çoğunlukla, özellikle bu İngiltere'dir genelde. İngiltere üniversitelerinden mezun olurlar. Başta Exeter olmak üzere çeşitli üniversiteler vardır. Oralardan özel olarak yetiştirilir bu insanlar. Ama bunların
Orta Doğu'daki devlet adamları da oralardan yetişir genellikle değil mi?
Evet, evet efendim. Bir e, o, e, Middle East e, araştırmaları vardır. Bir orada, ikincisi de yani Londra Üniversitesi'ne bağlandı şimdi bunlar. E, bir de dediğim gibi Exeter Üniversitesi, bir iki tane daha var. Saint Andrews'e bile gidiyor bazıları. E, ama esas olay şurada. Biz bir yapı vardı. Bu yapı bütün dünyanın merkez bankalarını kontrol ediyordu. Hiç kimse buraya laf söylemeye cesaret edemiyordu. Ve ilginç bir söylem vardı. O da şu: merkez bankaları bağımsızdır.
Hayatım boyunca duyduğum en salakça kelimelerden bir tanesi. Niye bağımsız ki? Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası ise adını Türkiye Cumhuriyet değil de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası koyup benim için çalışmayı öğrenene kadar devam etmeliydik. İşte dünkü açıklamanın aslı buydu. Hmm. Türkiye Merkez Bankası'na diyor ki, bakın diyor, bu zamana kadar böyle geldi bu sistem diyor. Bu sistemi diyor ben bir çomak soktum. Daha önceden de size söyledim, dünya beşten büyüktür dedim. Sinyallerini on senedir veriyorum. Ben bunu yeni söylemiyorum diyor Türkiye. Ben bunun diyor sinyallerini on senedir veriyorum.
Şu anda uygulamaya geçtik.
Şu anda uygulamaya geçtik. Tabii ki tepkileri de böyle bir iki tanesinin sokağa çıkmasıyla olacaktır. Yani bakın o kadar ilginçtir ki tarihi dönüşümü açısından söylüyorum. Eskinin solları, yani anti-emperyal olan güçler emperyalizmi savunmak için sokağa çıkıyorlar. Çok ilginç. Emperyal e, düzenden Türkiye kendisini kurtarmasın diye sokağa çıkıyorlar. Halbuki biz, tabii ki doların yükselmesi hoş bir şey değil. Herhangi kendi ülkemizin parasının değer kaybetmesi hoş bir şey değil. Ama biz zaten böyle bir savaşın içerisine gireceğimizi bile bile girdik. Bakın, geleceğinizi kurtarmak adına ya bu işe başlayacağız ya şu andan havluyu bırakıp gideceğiz. Bazıları havluyu bırakıp gitmek istese de bu liderin bırakmayacağı belli. Niye uğraşıyorsunuz? Bırakmayacak. Çünkü biz arkasındayız. Bize de bir sözü var. Bu millet tekrar büyük olmak zorunda. Sıkıştırıldığı cenderede duramaz, imparatorluk geçmişi var.
Son yirmi yıl, yani AK Parti iktidarı üç Kasım iki bin iki, işte bir Kasım ayındayız yine, artık yirmi yılın içerisindeyiz.
Evet.
Bütün parametreler, denklemler, planlar, projeler bu son yirmi yılda değişti ve netleşti. Türkiye'de ne değişti tam olarak? Yani o gelişmişlikler, yatırımlar, atılımlar, siyasi bir istikrar. Ama bunun dışında değişen bir şey var hocam.
Aslında bana göre en önemli şey şu. Çok geç, çok sıkıntılı, çok uzun bir süreç içerisinde başladı. Çünkü sıfırdan başlıyoruz. Her bir şeyi tekrar yapacağız. Bu savunma sanayiydi. Esas kilit nokta savunma sanayiydi. Dünyada çok az devlet kendi savunma sanayi ürünlerini üretebilir ve herhangi bir savaş durumunda kendi malzemelerini kendisine dışarıdan beklemez. Spot piyasasından almaya çalışmaz. Ondan bundan mal almaya çalışmaz. Bakın, yabancı size bir mal veriyorsa, herhangi bir uçak alıyoruz. İnsanlar zannediyorlar ki ben uçağı aldım, tankı aldım. İçerisinde her zaman bu dolu zaten. Gide gide atacak bu. Öyle bir şey yok efendim, yok. Adam sana tank savar füzesini bir tane veya iki tane veriyor. Bir tanesini tatbikatta kullanıyorsun, diğerinde kalıyorsun. Elinde bekliyorsun ki bir tane düşman gelsin onu atacağım diye. Adam sana uçak veriyorsa iki tane Sidewinder füzesi veriyor. Bir tanesini tatbikatta kullanıyorsun, öbürünü bekliyorsun. Nereden nereye arttırabilirim diye.
Ya da diyor ki Doğu ve Güneydoğu'daki operasyonlarda kullanamazsın bu silah.
Kullanamazsın diyor.
Almanya bunu dayattı.
Evet, evet. Bakın hani o da olayın bir başka yönü. Şimdi dediniz ya ne değişti diye. Ben tek tek karayollarını, demir yollarını, hava yollarını falan saymayacağım. Esas oraya, onlara zaten geliriz. Bana göre yol ulaş, ulaştırma yani bir ülkenin kan damarıdır. Kan damarı, kanın gitmediği vücut hücreleri nasıl çürürse yolun gitmediği, hava alanının gitmediği yerlerde aynı şekilde çürür, bizden uzaklaşır. Önce çürümeyi durdurdu Türkiye. Bu on, son yirmi yılda önce çürümeyi durdurdu.
Yol yaparak.
Kangren olan bölgeleri kesmem dedi. İlk önce Haliç'ten başladı, kesmem dedi. Alman uzmanlar getirdiler, bu Haliç'i gömelim dediler. Üzerine yeşil arazi yapalım, park yapalım, ev yapalım dediler. Hayır dedi, olmaz. Ve bugünkü halinde döndü. İnsanlar unuttu bunları. O günleri unuttu. Yani bakın İstanbul'a İstanbul'a çok komik paralar verilerek, elli milyon dolar verilerek uçaklarla yağmur yağsın diye aşılama yapıldı. Yağmur duasına çıkanlarla alay ettiler. Ama yağmur duası işe yaradı, biliyor musunuz?
Hocam bu yol meselesini biraz açmamız lazım sanırım. Ondan Amerika'dan e, istenecek olan o istikam depodan istenecek olan malzemelerin listesini yapması istenir.
Evet, evet.
Listeleri, listede şunlar var.
Evet. <laughs>
Gizleme ağı, kazma sapı, kürek sapı, arpacık muhafazası gibi. Rahmetli Erbakan da ya biz bunları niye istiyoruz? Bunları yapacak olan torna tezgahlarını isteyelim der.
Aynen öyle.
Bir Amerikalı subay da çıkar gelir ve kim bunu isteyen diye görmek ister vesaire. Böyle bir yaşanmışlık var.
Evet.
Şimdi kazma kürek sapını Amerika'dan isteyen bir Türkiye, şimdi dünyada e, insansız hava aracında ilk üçe giren Türkiye. Böyle bir denklem var değil mi?
Diyorum ya size, ben hep şöyle derim. Yüzyıllar içerisinde bir ülkeye dahi gelme şansı çok azdır. Gerçekten diyorum. İki, varsayalım geldi. Eğer dahi ekvatora gelirse hiçbir önemi yoktur. Arjantin'e gelirse de bir önemi yoktur. Kimse duymaz, bilmez, gider arada, kaybolur gider.
Hmm.
Öyle bir yere gelmeli ki onu değerlendirebilecek bir halk olsun. Bu halk değerlendirdi. Bir dahi geldi, bu halk değerlendirdi. Nasıl?